Herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle beraber P U B G Mobile oynayacağız. Şimdi ikimiz versus atacağız arkadaşlar Erangel'da. Ve kazanan kazanan kazanacak işte.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
<laughs> Aynen. Abone olun, like atın lütfen. Şimdi başlıyoruz.
Ben karşıya geçeyim diyorum ben.
Aynen. Şimdi arkadaşlar ben şey school.
Sen nereye gideceksin? Sen nereye gideceksin? School mu?
School güzel, evet. Şimdi arkadaşlar ben school'a gideceğim. İsa sen nereye gideceksin?
Ben emin değilim ya.
Hmm. Arkadaşlar İsa daha seçmedi yerini, ben school'a gideceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce lootlanacağız. Sonra böyle karşı karşıya savaşacağız.
Ben shelter'a mı gideceğim?
Mesela ben farklı çatıdan, o farklı çatıdan böyle çatışacağız.
Ben shelter'a gideceğim.
Tamam. İsa hemen altımdaki yere gidecek. Biz de şuraya gideceğiz arkadaşlar. Şuraya gideceğiz. Şimdi arkadaşlar. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Benim bir bug'ım var, onu kullanıyorum. Şöyle kamerayı yukarı koyuyorum. Tamam. Şurası arkadaşlar okulumuz. Biz orada lootlanacağız. İsa da lootlanacak. İkimiz tam lootlandığımızda maç başlayacak. İkimiz çatışacağız. Şimdi şunu bir kaldırayım. Şunu kaldırma nasıl da? Neyse.
Kerem her videoda seni yeniyorum ya.
Çünkü benden iyi oynuyorsun. Ben daha bir haftadır başlamışım. İsa baya bayağıdır başlamış. O yüzden yeniliyorum arkadaşlar. Yani lütfen bot demeyin, benden iyi oynuyor. Şimdi şöyle geçen videoda beni arkalamıştı. Arkadaşlar. <laughs> Geçen gene versus attığımızda beni arkalamıştı İsa'cık. Nasıl göremediysem artık. Bu arada altı x dürbün buldum, çok iyi. Bir tane de tekli buldum.
Kerem bak hele, benim işaret fişeği bulmam biraz zor.
Efendim. Tamam, sıkıntı yok. Ben takipçiler sizin için son derece savaşacağım arkadaşlar. Ve lazer buldum, güzel.
sekiz x buldum.
Oo, çok güzel. Şimdi geliyoruz. Buradan.
Dükkan jetonu bir sürü buldum ya. Bu dükkanlar nerede ya acaba? Şimdi alt katlara ineceğiz arkadaşlar. Şimdi alt kata inelim. Şöyle. Ee, arkadaşlar bu videodan sonra iki video da yükleyeceğiz. Ben unuttuğum bir tane daha video var. Onu yükleyeceğim. Arkadaşlar videolar için çok emek veriyoruz. Lütfen like atın, abone olun. Biz de emeklerimizin karşılığını alalım. Ve işaret fişeği değilmiş. Yarım tutmak diye bir şey. Ya ben de işaret fişeği sandım ya. Şöyle. Sargı bezi ağrı kesici güzel. Can dolduran şeyler iyidir. Lazım olurlar. Aha, bir kutu buldum. Acaba kutudan ne çıkacak? Bir sürü dükkan jetonu çıkacak bence. Oo, bir sürü dükkan jetonu çıktı. Al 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 al. Çok iyi. Size lazım mı dükkan jetonu? Şimdi üst kata mı çıkalım artık? Aynen, artık üst kata çıkalım. Ben gene her zamanki gibi iyi lootlandım. Ama biraz daha lootlanacağım. Şöyle burayı lootladık.
Savaş başladı mı?
Bilmiyorum, başlasın mı?
Başlasın.
Tamam.
Ben biraz daha loot edeyim. Loot edip ben geleceğim.
Tamam, gelince söyle, ben de hazırlanayım. Tamam.
Tamam. Bak hiçbir şey söylemek yok bundan sonra.
Tamam da yani gelince söyle bari ya.
Hiçbir şey olmaz.
Tamam.
Zaten sana sıkarsam anlarsın burada mısın? Buradayım. Ben işaret fişeği arıyorum.
Ben galiba nereden geleceğini anladım arkadaşlar.
Bak ben işaret fişeği, fişeği arıyorum, bulamıyorum ya. Shelter'da sanki işaret fişeği var gibi ha.
Shelter ne demek söyleyeyim mi? Barınak demek.
Çünkü tünel var ya.
Aha. İşte arabayla bir yere gitti ama. Ya öf, bu mermi çok, şu dürbün çok kötü ya. Başka dürbün yok mu acaba? Bu ne ya? altı x çok yakından gösteriyor.
altı x mi?
Hı hı. Arkadaşlar ezan okunuyor, biraz susuyoruz.
Güzel bir mermi bulsak çok iyi olacak. İşte mermi diyorum ya, hep dürbün o. Dürbün.
Abi M dört bulursan var ya.
Ben M dört buldum vallahi. Yok bu M dört mü? Bu ne?
Bakayım.
M on altıymış bu. M on altı A dört mü öyle bir şey. Şunlar ne? Tam bir şey değilmiş.
Let's go.
Şuradan şuraya atlayabilsem çok iyi olacak. Atlayamadık. O İsa geliyor. İsa gelmiyor.
Ben de geleyim.
Geliyor. Gördüm seni İsa. Rol yapmaya çalışma. Şaka yapıyorum arkadaşlar, gelmiyor. Hmm. Şimdi. Şunu şuna bak. Hadi ya. Aha buldum. İşte bu be. Çok güzel bir
Ne buldun lan?
e, şey. Dürbün. Şu dürbünü hemen takayım. Holografif öyle bir şeydi. Holografif nişangah mı öyle bir şeydi. İkisi de aynı, mermi çok güzel. Ya mermi diyorum ben bu dürbünlere ya. Dürbün işte. <laughs> Bunlara niye mermi diyorum? İsa'cığım ben hazırım, gelebilirsin istiyorsan.
Tamam sen dama çık.
Çıktım. Sen geliyor musun? Neredesin?
Ben geliyorum.
Gel. Dur bak, mermi değişiyorum, bir dur.
Geldim ben de.
Neredesin lan? Arka.
Çatıdayım.
Hangi?
Oğlum geldim ha. Seni şu an görüyorum.
Hani neredesin?
Oğlum çatıdayım. Seni şu an görüyorum Kerem.
Hangi çatıdasın lan?
Tamam. Şimdi duvar arkasına geçtim. Tokiler, tokiler.
He tamam, gördüm ben seni. Tamam tamam. O büyük Toki çatısında o zaman ben doldurdum.
Canını doldur ha Kerem.
Ya bu holografif. Ya sen niye oradasın ya? Dur ben şu dürbünü takayım. altı x. Tamam.
Kerem ben seni vursam şimdiye vurmuştum.
Neredesin sen ya? Şuradasın da göremiyorum. Tam görünmüyor. Ya bak kafamı çıkaracağım bir yerden ama çıkaramıyorum. Anam anam anam. Abi canımın içinden geçtin ya, bu ne? İsa.
Taşa geleyim mi istesen?
Yok gelme zaten, can içimden geçtim dedim, bir de raşa gelecek. Neredesin sen? Sen var ya bana yalan söylüyorsun ha. Sen o, o...
Abi sen al al. Al. Burası neresi? Hop al sen de karşıdasın.
Ha gördüm.
Yok lan.
Görüyorum şu an eğiliyorsun duvarın arkasında. Canım çok az.
Kafa da çıkarmayayım.
Ne canım az, bak senin kafanı görüyorum şu an, beyaz kafanı. Oh. Oh.
Canına bakayım öyle. Dolmuş oğlum.
Doldurdum ya daha yeni. Ben çok kafa çıkarmayayım, tehlikeli. Ayarla ne lan? Ayarla ne demek? Ana! İsa ben bir şey buldum.
Ne?
Ayarlaya basınca bak böyle dürbünü yakından uzağa şey belli.
O iki üç x'e çekebilirsin altı x falan. Hadi oğlum.
Nereye kaçıyor? Ben sesi açayım yani. Niye sesi kapatıyorum? Ha, sen beni rushlayacaksın. Tamam tamam anladım. Hazır durayım. Beni rushlayacak çünkü.
Evet cerrahlayacağım. Nereden bileceğim?
Ya ne sandın oğlum beni? Bak bir de arabayla gelmiş.
Yok he he.
Araba var burada. Ben de rastgele bir araba. İsa neredesin?
Oğlum ben kafamı çıkar, çıkarınca vurursun diye korkuyorum.
La yok la. Nereden vuracağım?
Ya vurursan?
Bilmem. Seni göremiyorum ki, sen neredesin?
Ben o Tokilerdeyim.
İsa yalan söyleme. İsa yalan söyleme.
Sen kafa çıkar, ben de çıkarayım.
Tamam çıkardım al.
Yalan atma lan.
Abi neredesin sen?
Yalan söyleme gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak. Yalan söyleme.
Bu beni rastlamaya geliyor. Değil mi?
Yo, okuldayım oğlum ben. Ananı. O ne lo? Bir şey gördüm sanki orada. Değil ama neyse. Şu evin çatısındasın, gördüm. Yok orada değil.
Dur.
Lan.
Bir duvarın arkasına geç.
Geçtim.
Sessiz salon.
Bilmem ki. İsa sen neredesin anlamadım ya. İsa'yı bir bulamadım gitti. Allah Allah. E neredesin? Neyse İsa hadi. Hadi bit İsa hadi bitirek video.
Sen şey mi yap? Çok şarjı.
İsa hadi bitirelim videoyu ya. İsa hadi bak on dördüncü dakika hadi. Hadi gel hadi. Hadi V S'ye gel. Senin senin olduğun evin çatısındayım hadi.
Oha, ben de senin sıkımdayım.
Ya İsa neyse ben bitiriyorum videoyu.
Yo yo, karşıya geç.
Oğlum on dördüncü dakika otuzuncu saniye.
Sen kafa çıkar.
Çıkardım, al vur hadi.
Neredesin?
Arkadaşlar. Lan görmüyor musun? Bak buradayım, vur.
Bir havaya sık. Tam gördüm.
Neyse. Heh. Aa öldürdüm.
Bilerek ettim ha.
<laughs> Ve kazanan. <laughs>
Bilerek ettim ha.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. İnşallah like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.